Evet, son zamanların önemli olaylarını çok değerli konuklarımla tartışacağız. Hemen konuklarımı tanıtmak istiyorum. İlk konuğum Boğaziçi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın İsmail Saymaz. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk Ferruh Bey.
Diğer konuğum Orta Doğu Teknik Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Başhekimi Sayın Doçent Doktor İsmail Saymaz. Siz de hoş geldiniz İsmail Bey.
Selamun aleyküm mübarekler.
Öteki konuğum Bayburt Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı, Anayasa Profesörü ve Ceza Hukuk Doçent Doktoru Sayın İsmail Saymaz. Hocam siz de hoş geldiniz İsmail Bey.
Ferruh Bey, şahsınızda tüm izleyenlerimizi adaletle ve hukukla selamlarım.
Bir başka konuğumsa psikolog, sosyolog ve kişisel gelişim uzmanı, diyetisyen Sayın İsmail Saymaz. Siz de hoş geldiniz İsmail Bey.
Selam olsun herkese.
Ve son konuğum da uluslararası ilişkiler uzmanı, siyaset bilimci, stratejist, aynı zamanda da güvenlik uzmanı ve dahi Orta Doğu uzmanı Sayın Doçent Doktor İsmail Saymaz. Siz de hoş geldiniz İsmail Saymaz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Dilerim milli güvenlik sorunu olmadan güzel bir tartışma olur.
Evet, kendisini unutmayalım. Son konuğum da gazeteci, yazar, her şeyden anlar, her konudan konuşur. Yani her bir şeyolog, yazar, gazeteci yazar İsmail Saymaz. Sayın Saymaz, siz de hoş geldiniz.
İtiraz ediyorum. Tamamen yalan dolan. Yalancısınız hepiniz. Bakın Freud der ki, düşünüyorum öyleyse varım. O zaman var olmak için düşünelim dostlar. Herkese düşünsel yolculuklarında işitsel görecelik diliyorum. Bu arkadaşın ne dediğini anlamadım ama küfrettiyse aynen iade ediyorum. O hariç herkese selamlar. Bu arkadaş kesinlikle bir milli güvenlik sorunudur. Terbiyesizlik yapma. Ben küfretmedim alçak. Sensin lan alçak. Sensin alçak.
Ama lütfen böyle aramızda şey yapmasak sayın konuklar.
Ferruh Bey, bir güvenlik ve Orta Doğu uzmanı olarak söylüyorum. Bu arkadaş Türkiye için bir güvenlik sorunudur. Derhal gereği yapılmalıdır. Alçak adam.
Bu arada alçak diyerek alçaklara söz hakkı doğurdunuz. Eğer bağlanmak isteyen bir alçak varsa yayınımıza bağlanabilir sevgili seyirciler.
Ferruh Bey, bu tür kısır tartışmalara girmeyelim. Türkiye ne çektiyse bu tartışmalardan çekti. İlim üretelim, sanat üretelim ama güvenliğimizi de koruyalım. Bakın eskiden ne güzel liselerde milli güvenlik dersi vardı. Şimdi kaldırıldı. Milli güvenlik dersleri yeniden konulmalı. Sonra Eurovision'a katılıyorduk, o da güzeldi. Bir an önce derhal ülke olarak Eurovision'a yeniden katılmalıyız.
Eurovision'a katılmamak bir milli güvenlik sorunudur.
Bu konuya sonra değinelim diyorum. Ben
doğruları söyleyince bazıları kızıyorum. Ben doktorum ya, benim Hipokrat yeminim var. Ben yemin ettim. Bir yemin ettim ki dönemem. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Seni versinler ellere, beni vursunlar. Teşekkür ederim. İsmail Bey yalan söylüyorsunuz. Buradaki bütün İsmailler yalan söylüyor. Bana yalancı diyemezsin. Doğru konuş. Ya bırak yalan konuşma ya. Bakınız değerli dostlar, Freud der ki yalancının yassısı mum bitene kadardır. Yalan kardeşim, bilimden deneyden uzak saçma sapan ifadeler ya. Sensin saçma sapan. Sensin saçma sapan. İsmail bak beni oraya getirme. Sensin saçma sapan.
Yahu mübarekler durun, kavga etmeyin. Ferruh Bey bana ne zaman söz hakkı gelecek? Namaz vakti çıkmadan katılaydım ben. İyiydi ya.
İtiraz ediyorum, kabul etmiyorum ben bunu. Bakın Bakan Bey dedi ki tedbir almamız lazım. Oradan biri kalktı tekbir Allahu Ekber dedi. Şimdi bunu da mı zenginler dedirtti? İftira atıyorsun terbiyesiz. Ağzını topla, sensin terbiyesiz. Hop terbiyesiz, hop terbiyesiz, hop terbiyesiz. Bu terbiyesizler de bir milli güvenlik sorunudur Ferruh Bey. Derhal gereken yapılmalıdır. Arkadaşım burada tıptan konuşuyoruz. Ben tıp doktoruyum. Sen ne anlarsın tıptan İsmail? Senin bildiğin tıp 1 2 3 tıp o kadar. Kıskandın mı İsmail? Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Ne kıskanacağım ya seni terbiyesiz. Tıp doktoruyum ben. Bu da habire ben tıp doktoruyum ben. Ben de yazarım kardeşim. Gazeteci yazarım hem de. Hop gazeteci yazar, hop gazeteci yazar, hop gazeteci yazar. Arkadaşlar Freud der ki bireyin bir reyi vardır. O rey onun en kutsal hakkıdır. O reyini istediğine verebilir.
Ya mübarek benim namazım kaçacak, ben ne zaman gireceğim?
Değerli tartışmacılar bakın araya girmeden saatlerdir sizi dinliyorum ama bir anayasa profesörü olarak şunu ifade etmem lazım. Hukuk delile bakar. Delilden suça gider, suçtan delile değil. Hukuk diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Mübarekler konu çok dağılmadan ben hemen araya gireyim bak.
Ya yalan söylüyorsun İsmail, önce dinlemesini öğren. Bak İsmail beni oradan çıldırtma, atlarım buradan üstüne ha. Gevşeyiz kardeşim, gevşek davranıyoruz. Sensin gevşek. Anayasa Kanunu madde 987 der ki her canlı kanun önünde eşittir.
Arkadaşlar Freud der ki herkes eşittir ama zenginler daha eşittirdir.
Evet maalesef bültenin sonuna geldik sevgili seyirciler. Eğer bu tartışmayı beğendiyseniz bol bol like atın ki tekrar tartışalım. Evet, teşekkürler Türkiye diyoruz. Her nerede tartışıyor ya da tartışmıyorsan görüşmek üzere. Ama beni hiç konuşturmadınız. Hep bu tıpçı konuştu. Gazeteciyim ben, yazarım ben.
Hukuk diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Freud der ki tartışmanın kısa olanı makbuldür. Ya yeter kardeşim, bu Freud de bir milli güvenlik sorunudur. Derhal gereği yapılmalıdır.
Bakayım. İyi ya, bari namazı kaçırmamışım. Hadi eyvallah.